Deaflympics Samsun iki bin on yedinin altıncı gününde erkek futbolunda A grubunda Türkiye, Venezuela'yı Fırat Kaya'nın on iki, Eşref Metin Su'nun elli iki ve doksanıncı dakikalarda attığı gollerle üç sıfır mağlup etti ve üçte üç yaparak çeyrek finalist oldu. Gruptaki diğer maçta Mısır, Suudi Arabistan'ı beş bir yenerek ikinci çeyrek final vizesini kaptı. Erkek voleybolunda dünya şampiyonu milli takımımız Venezuela'yı set vermeden mağlup etti ve A grubunu dörtte dört yaparak ilk sırada tamamladı.
Buradaki şu milli duygular her şeye bedel. Bu bayrakların sallanması, burada bir defa işitme engelliler camiasında, burada işitme engelli çok fazla var. Ben dün de söyledim. O kadar güzel bir atmosfer ki onları birlikte burada tutabilmek. Samsun halkına çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir ilgi ve alaka var. Dışarıda bir sürü insanlar kalıyor. İnşallah finali de oynarız. Onlara burada güzel bir madalya töreni izletiriz diye düşünüyorum.
Bireysellerde şampiyonluklar çok yaşanıyor ama takım şampiyonlukları az. Duyanlarda da aynı şekilde. Futbolda doksan yedi yılında şampiyon olduk. O tarihten bu yana takımlarda şampiyonluk yaşanmadı. Hedefimiz uzun sürenin ardından ilk defa voleybol takımı olarak şampiyonluk görebilmek.
Kadın voleybolunda ise Türkiye A grubundaki dördüncü maçında Kanada'yı üç bir mağlup ederek gruptaki ilk galibiyetini aldı. Bu sonuç millilere çeyrek final için yetti. Erkek basketbolunda Türkiye A grubundaki dördüncü maçında Yunanistan'ı altmış iki elli dokuz mağlup etti ve gruptaki galibiyet sayısını ikiye çıkardı. Polonya'yı yenen Litvanya ve Tayvan'ı deviren Venezuela çeyrek finali garantiledi. Atletizmle müsabakalar organizasyonun altıncı gününde başladı. Kadınlar sırıkla atlamada Rus Maria Nechaeva, kadınlar çekiç atmada ise Norveçli Trude Raad kendi dünya rekorlarını geliştirerek unvan korudular. Erkekler on bin metrede Kenyalı Simon Cherono, erkekler üç adım atlamada ise Rus Ivan Pakin şampiyon oldu. Erkekler gülle atma elemelerinde toplamda yedinci olan Serhan Çalhan ile on birinci olan Mahmut Kılıç finale yükseldi. Kadınlar yüz metre elemelerinde ise Aysun Akay yarı finale çıkmayı başardı. Teniste karışık çiftlerde Sercan Yeşilova Asuman Saki çifti çeyrek finalde Tayvanlı Chun Wei Wang Chiu Mei Ho ikilisine altı bir yedi beşlik iki sette mağlup olarak elendi.
Golf'te erkeklerde son on altı turu oynandı. Muhammed Demir ikinci turda saha rekoru kıran Alman lider Alan John ile eşleşmesinden, Mehmet Yavuz da Büyük Britanya'dan Steven Cafferty ile eşleşmesinden mağlup ayrılarak oyunlara veda etti. Yol bisikletinde erkekler yol yarışında Rus Dimitri Rozanov bireysel zamana karşının ardından oyunlardaki ikinci altın madalyasını kazandı. Ramazan Günay yirmi üçüncü, Ali Korkmaz yirmi dördüncü, Ercüment Boran otuz üçüncü sırayı aldı. Kadınlar yol yarışını ise Çinli Xiao Wen Shu kazandı. Nazlı Tahtallı on ikinci, Büşra Çetinkaya ise on üçüncü oldu.